Karpal tünel dediğimiz bölge el bileğinde olan, içinden parmakları büken tendonların ve median sinir dediğimiz yine serçe parmak hariç diğer dört parmağın duyusunu ve bazı baş parmağın motor hareketlerini kontrol eden sinirin geçtiği bir tünel. Karpal tünel sendromu da bu tünelde median sinirin bazı etkenlerden dolayı sıkışması ve buna bağlı şikayetler yapması.
Hı hı. Belirtileri nelerdir?
Karpal tünel olan hastalarda genelde özellikle gece başlayan elde uyuşmalar, serçe parmak hariç diğer elde uyuşukluk, ağrılar, elektrik çarpması gibi hisler çok iler, ileri düzey karpal tünelde de baş parmak kaslarının etkilenmesine bağlı elde güç kaybı olarak şikayetler görebiliyoruz.
Hı hı. Tedavi yöntemleri nelerdir?
Karpal tünelde öncelikle iler, ileri olmayan vakalarda medikal tedavi dediğimiz ameliyat dışı tedavi yöntemlerini kullanıyoruz. Bunlar ilaç tedavisi, bazı brace dediğimiz bileklik gibi şeylerle elin biraz sabitlenmesi ve bazı enjeksiyon yöntemleri var. Onları kullanıyoruz. İlerlemiş vakalarda da maalesef ameliyat gerekiyor.